Hepinize selamlar dostlar. Bugün korku oyunu serimizin ikinci videosundayız. Backrooms'ta ikinci görevimizi yerine getireceğiz. Umarım biz çok korkmayız. Siz de çok eğlenirsiniz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler derken bitiriyorum. Emo. Emo neredeyiz?
Yanlış anlama.
Sen mi? Sen arkanı pislemişsin.
Ee, yok abi ya, ayıp sana.
Bu odalarda ne var? Bir şey var mı burada?
Bu odalar odalar boş.
Ne yapıyoruz? Ne görev vermiş bize? Vanayı açın.
Allah
Üç tane vana açacağız. Kör varlıktan kaçın.
bir varlık diyor. Bu bir yere sak sak.
Körse sese mi geliyor bu? Neredesin? Emo of.
Bırak bak. Koşma koşma Mehmet abi.
Sen misin ya? Nerede?
Koşma.
Yakında mı?
Burada vanayı açacağız ya abi. Aç vanayı abi.
Ben niye açıyorum? Bana saldıracak değil mi?
Yok abi ya, saniye sakin. Ben buradayım. Sana saldırsa ben dalarım ona.
P ile çevir.
Aha. O ne lan? Ne oldu abi?
Lan ses geldi. Bu körse sese gelecek o zaman.
Ee, bize mi geliyor şimdi o?
Emo.
Bu ses ne abi?
Bilmiyorum. Neredeyiz biz?
Varlığı görüyor musun abi?
Hayır. Bu odaya mı gireceğiz? B yazıyor.
Bir dakika abi. Bir dakika beklesene abi.
Aha. Ses var.
Hiç kıpırdama abi, hiç kıpırdama. Ama abi.
Emo. Emo çıkacak. Emo bu ne?
Oha abi buna bak.
Lan bu ne?
Abi çok sıkıntı abi bu. Bekle, bir tane odaya girecek herhalde bu. Buradan çıktıysa başka bir odaya girecek.
Geri geliyor.
Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama abi. Kıpırdamazsan bir şey görmez.
Emo. Lan beni yakalayacak.
Yok yok. Lan geçiyor kör abi. Ya körlerle oyun mu oynanır abi ya? Bak yine aynı odaya girdi.
Orayı mesken etmiş. Biz nasıl gireceğiz oraya?
İşte.
Ne yapalım?
Daha bekleyeceğiz.
Bu sıkıntı. Memo.
Abi.
Bana bak hele. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca ben korkuyorum.
Abi sen mi korkuyorsun ben mi korkuyorum?
Ne yapacağız? Bu geri geliyor. Biz burada böyle kaldık.
Bir yere girmesi lazım ha. Ya öbür odaya girecek.
Lan oğlum hayırdır lan?
Ya bir tane silah olsa kafasına sıkardım da onu.
O odaya girince biz de oradan bak yaldıralım. Odada vana mı açacağız şimdi? Ha geldi. Şimdi gitmeyelim değil mi?
Değil mi?
Geldi.
Yavaştan yürü abi.
Çok ses oluyor.
Bir dursan abi. Ses yapma. Geri mi geliyor?
Yo.
Ha, ilerliyor. Koş abi koş koş.
Dolaplara saklanabiliyoruz mu?
Koş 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 saklan.
Bandaj aldım.
Geliyor.
Ciddi misin?
Geliyor valla. Mehmet abi beni öldürdü. Mehmet abi beni öldürdü.
Şaka yapıyorum. Dur seni gelip kurtaracağım.
Abi. Nasıl öldürdü beni acımasız.
Şu an göz gözeyiz. En son sesin çıktığı yerde kaldı bu. Tipine bak şunun.
Ne yapacağız şimdi?
Çirkin surat. Bu gitmiyor benim yanımdan.
Allah. Öleceğim abi.
Gitsene oğlum, ne var burada? Dibimde durmuş gitmiyor.
Şerefsizlik yapıyor ya.
Işıktan mı şey oluyor bu? Işığı suratına tutmuşum.
Abi. Abi.
Bu senin ölmeni bekliyor bilerek.
Şaka mı yapıyor? Zaten az kaldı, öleceğim şimdi.
Oh! Lan korktum.
Seni de mi öldürdü?
Oh, o nasıl oldu öyle? Kafamı çevirdim geldi beni buldu. Oy.
Abi. Bas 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 Mehmet abi.
Ama kalbim, kalbim çok fena atıyor ha.
Son koridora geldim. Son koridora geldim, yavaşla. Mehmet abi ben yöneteyim mi şimdi?
Tamam.
Gel abi.
Ama sen git görevi hallet, ben buradayım.
Gel, <laughs> gel abi gel gel. Mehmet abi geç kalmayalım. Gel.
Of.
Çok fena korktum ha. Kalbim güm güm atıyor.
Ya da koşma abi. Tamam tamam koşma koşma koşma.
Bandajım da vardı.
Aç kapıyı abi.
Aha. Karşımızda.
Şu an karşımızda olsun aç.
Kapının orada şu an. Ben böyle kalayım mı hareketsiz?
Arkama kay arkama kay. Sol tarafta herhalde. Bak dedim sol tarafta. Tamam geçti yanından. Bana da bak.
O buraya gelemiyor mu?
Bilmiyorum. Yok gelebilir herhalde ya.
Sanki boyu yetmiyor şuraya, tavana değiyor.
Yok yok yetiyor. Diğer odalar da bu kadar abi.
Nerede? Arkandayım, korkma.
Dur bir odaya giriyor Mehmet abi. Yavaştan gel bak böyle tık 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 yap.
Ama, ama oldu, ses yapma.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Namussuza bak, geldi benim önümde bekledi, beni almadan da gitmedi.
Allah Allah.
E ya.
Ses çıkarmışsın.
Basak gidek mi?
Mehmet abi sen öbür odaya girsene.
Ciddi misin?
Ee, sen öbür odaya gir ama bak. E, geldiği zaman abi şey yap. Neydi onun adı?
Ne yapayım?
İsmini unuttum. Böyle şeylerin kenarına sakla.
Az önce öyle yaptım.
Az önce işte ama sesimizi aldı ya abi bir defa.
Odanın başından bas, bastırıyorum koşmaya.
Ben valla bastırdım. Ses duydun mu bir yere saklan abi. Çömel ama ha. Birinci vanaya gidiyorum şimdi. Hadi birinci vanayı açıyorum. Yok açamadım.
Hayır.
Burada vana yok. Ha buradaymış vana. Hadi bak. Şimdi ben vana açacağım, bana doğru gelecek o, tamam mı abi?
Tamam. Sen aç önce.
Bana doğru geldi mi sen karşı şeye, ben açtım. Heh. Bana doğru geldi mi sen açmadın mı daha orayı?
Açmayalım. Açayım mı? Açayım mı? Sana geldi mi şu an o?
Gelecek şimdi. Bana geldi mi aç abi. Hatta yok yok Mehmet abi şimdi açma. Bekle abi. O bur buraya gelecek biliyor musun abi?
Açtım ben.
Bak, açma.
Açtım bile.
Çalma dağlar.
Çaldı bende.
Sana mı gelecek acaba şimdi? Sana geldi mi söyle bana abi. Ses alıyor musun abi?
Hayır. Ha. Geldi benim yanımda.
Geldi mi? Tamam. Bak yanında hiç kıpırdama abi. Saklan. Ee, çıktığında da bana söyle abi. Ben şimdi şeyden çık.
Emo'yu.
Sen açtığın yerde misin?
Gel. Arkamı döneyim mi? Yanımdan döndü gitti.
Nereye gitti?
Odanın içine gitti. Dönüp koşayım mı?
Yok yok yok. Ben diğer vanaya gidiyorum. Üçüncü vanaya gidiyorum. Şimdi benim yanıma gelecek, sen öyle çıkacaksın abi. Ben üçüncü vanaya koşuyorum. Sen öyle kal Mehmet abi. Üçüncü vanayı açıyorum abi.
Dolabın diğer tarafına saklandım.
Rotamız nedir kaptan?
Duvarı gips. Bugün yıldızları takip edeceğiz.
Abi biz takip.
Benim yerim çok kötü ama ben yer değiştirdim.
Abi yok yok değiştirme. Saklan sen. Ben üç... yanında mı şimdi? Sen görüyor musun onu?
Yok, vanayı açtığım yere gitti.
Orada mı şimdi hala? Emin misin bak?
He he.
Ben ona göre oyun oynayacağım şimdi.
Oldu oldu.
Tamam ben üçüncü vanayı açıyorum abi şimdi.
Of. Canımızı okudu bu ya.
Basınçlı kapıyı da öğrendim abi ben. Şimdi bana geldi mi? Yani ilerledi mi sen dışarı koş abi. Ama bak sakın görünme abi.
Ha, yanımda.
Koşuyor mu? Abi.
Yanımda şu an. Ben dolabın arkasına saklandım.
O geliyor mu? Böyle sana, orada mı?
Yürüdü gitti.
Tamam ben saklanıyorum abi.
Sana doğru geliyor.
Gelsin. Bana doğru geldi mi sen ne yapacaksın biliyor musun abi?
Ne yapacağım?
Oradan çıkacaksın. İlk hani üç e, ayrı bölüm olan yer var ya.
Tamam. Salon.
Burada üç üç tane vana var abi. Yani bunu da açacaksın abi. Benim bulduğum odaya gireceksin.
Emin misin?
Ben de senin yanına geleceğim. Ee, o üç vanayı açacaksın. Orada basınçlı kapı var. Orası açılacak. İnşallah.
Ben şu an çömelmiş yürüyorum çıkışa doğru.
Niye gelmiyor bu yanıma? Ha ses verdi.
Geldi mi?
Ha gel geliyor. Adımları geldi.
Ha geldi. Ya böyle hırlıyor ya, ben sinir oluyorum.
Yanında mı?
Hey.
Basıyorum ben.
Yok yok, bas bas sen, bas bas bas. Ben de şimdi yanına geleceğim, basacağım.
Ben salondayım şu an.
Salonda üç tane boruyu aç abi.
Üç tane boru. Nerede bu üç tane boru? Gördüm. Üçünü birden nasıl açacağım?
Sırayla.
Yanıma gelmez mi şimdi bu?
Yo, yo, ben geliyorum yanına sen. Senin yanına geliyorum abi.
Dö- dönüyor da bu dönüyor.
Hayır, ne?
Dönüyor da dönüyor.
Ha, dönsün. Değil mi?
Yo, bitmiyor bir şey.
Neredesin?
Boşa dönüyor bu.
Çeksene be abi.
Kör varlıktan kaçın diyor. Basınçlı kapıyı açın.
He, daha orayı tamamlamadık mı?
Kör varlıktan kaçmamışız daha. Ama niye ıslık çaldın?
Abi gelsin ki kaçak onlar. Nasıl kaçmadık ya kör varlıktan?
Geliyor.
Sırayla sırayla açtık ya, o yüzden. Ama
Sen beni yakacaksın gibi basma şu an, basma. Çok sıkıntı yerdeyiz. O senin sesin miydi?
yok.
Badem suyu al diyor. Badem suyumuz yok.
Bana, bana da aynısını söyledi. Kör varlıkta nasıl kaçacağız ya?
O bizi görecek, biz kaçıp dolaba saklanacağız.
Yok ya, öyle değil.
Öyle öyle. Şimdi nerede bu vanalar? Şey nerede? Aha.
Geliyor mu?
Sesi geldi.
Nasıl yapıyorsun ama Mehmet abi?
Burada.
Saklan saklan orada.
Şimdi seni gördüğünde kaçıp bir yere saklanman lazım.
O, o görev sende.
Geliyor. Bir tane dolap bulup içine saklanmamız lazım. Hır sana hır.
Islık çalsana bir abi sen.
Hayatta çalmam.
Islık çal kaç. Belki öyledir abi. Nereden bileceğim?
Nereye saklanacağım? Şu an saklanacak yerim yok.
Ne yap biliyorsun abi bak. Öbür kapıya doğru gittim. Islık çal odaya doğru koş. Şimdi yap Mehmet abi şimdi yap.
Hangi odaya? Bu oda.
E, odaya doğru kaç, bir tane gol dolaba direkt gir.
Dolap yoksa yakında.
Var var dolap var.
Ben gideyim bir dolaba, dolabın kapısını açıp kapatayım, o sese gelsin.
Odada biraz ilerle. Abi o adam gelecek. Yok yok. O, ay adam diyorum. O canavar gelmezse olmaz.
Yaktın beni Emo.
Yok gelmiyor ki.
Dolap molap yok.
Var var dolap var orada.
Açıl.
Ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz.
Kaçacağım ben şimdi ondan.
Yok ki gelmedi. Kaçasın. Başka odaya girdim.
Ciddi misin?
E, aha basınçlı kapı açılmış abi.
Ciddi misin?
Açılmamış pardon.
Hadi gel. Hadi gel oğlum.
Gelmiyor abi ben. Daha salona bile gelmemiş. Senin yanına nasıl gelsin? Ben sana dedim sen canavarı peşine tak git. Sen gittin o dolaba saklandın abi. Nasıl gelsin? Ben ya canavarın yanında olsam ben de gelmem.
<laughs> Neredesin sen?
Bak. <laughs> Nereye girmişim?
Bizim başladığımız yer neresi?
Ha bak şu açık kapı. Gideceğimiz yerde karşısındaki kapı.
Geliyor.
Eyvallah kaçını nasıl yapacağız ya?
Geliyor.
Oh.
Emo.
Vurdu mu? Öldürdü mü?
Öldürdü. Hay, abini feda ettin ha.
Ben yapamam. Abi ben sana oraya kaç. Ben oraya kaç demedim ki. Sen şeyin altına git.
Dolap yok, dolap.
Abi gel gel mantığını anladım. Az önceki şekilde yapıyoruz tamam mı Mehmet abi? Ama daha hızlı.
Tamam.
Canavarın nereye girdiğini falan filan ikimiz de birbirimize söylüyoruz.
Saçma yerde öldüm ha, gördün değil mi?
Nasıl öldün sen orada? Süren bitiyor.
Böyle bilmiyorum. Ya Mehmet abi vanayı aç, o kapı, bu kapı açılana kadar git o kapıyı dolaba gir. Koş koş dolaba gir, dolaba gir. Gir gir bas bas.
Dolaba girersek buradan ayrılmaz ha.
Yo yo ayrılır. O gidiyor. Sağımda benim.
Ses yapayım mı?
Yok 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 hiç sesi. Abi ben buradayım. Niye ses yapıyorum?
Karşımızda şu an.
Nerede? Aha gidiyor. Bir odaya girecek şimdi. Şimdi Mehmet abi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben yavaştan çıkacağım. Su gitse çıkacağım. Geri dön. Nereye giriyor? Karşı kapıya giriyor.
Ben ben de seninle çıkayım, diğer kapıya gireyim. Diğer vanayı açayım.
Yo benle, benle çıkmayacaksın sen. Sen burada duracaksın. Bu, bu yerin içine gireceksin.
Niye?
Bekle, sen bekle, ben sana söyleyeceğim abi. Feneri yaktım, durdu. Geri dönüyor. Mehmet abi ses çıkarma.
Gitmiyor bu.
Yere girmiyor ya.
Girdi mi? Sen git içeri, ben bunu üstüme çekeyim.
Bir dakika. Girdi mi? Ben görmedim ha.
Girdi herhalde.
Ya girmiş ama hangisine girmiş?
B'ye girdi herhalde, B.
Mehmet abi bak ben C'ye gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen burada bir yere saklan.
Tamam. Salonda.
Bak sen bana ne yaptıklarını söyleyeceksin.
Yakın yakın.
Tamam mı? Ne ya?
Canavar yakın. Sesi geliyor.
Nereden biliyorsun abi?
Sesi geldi.
O benim sesimdir abi.
Yardırayım mı ben?
Yaldır yaldır. Ben burada salondan mı bekleyeyim?
E salonda ama o masanın altına saklan ha.
Tamam öyle yaptım.
Bak şimdi Mehmet abi ben C'ye girdim tamam mı? Sen bana diyeceksin ki buradan çıktı buraya doğru gidiyor.
Tamam hadi.
Lan ya ıslık çaldım yanlışlıkla. Çıktı mı bana söylemen lazım.
Tamam tamam. Şu an B ile C'yi kesiyorum.
Mehmet abi o görev nasılmış biliyor musun?
Nasıl?
Ee, kapıların üstünde saat yazıyor ya. Oradaki vanayı o saate göre ayarlayacakmış.
Anladım.
Tahmin de ama o tahmin yani. Mehmet abi ben yardırıyorum tekrar geri koşuyorum. Bana söyle bak. Gördün mü?
Geliyor şu an. Sesi geliyor. B'den çıkacak. Şu an B'den çıktı.
Neyse ben saklanmam lazım Ahmet sen.
Şu an yanına geliyor senin.
Gördün mü benim abi?
Gelecek. Birini dörde getiriyoruz. Ben o.
Ha geldi geldi geldi.
Geliyor. Ben ona gideyim mi şimdi?
Dörde gel.
B'ye yaldırayım mı? Ben B'ye koşuyorum.
Yardır sen B'ye yardır. E, B'ye yardır. Tam gitti mi? Tam gitsin ben de öbürüne G'ye miydi?
He, sen de G'ye gel. Dur bekle, ben onu B'ye çekeyim.
Yok B'ye çekmeyeceğim. Ben koşuyorum şimdi. Bak sen B'ye girdin değil mi abi?
He, sen atlattın mı onu?
He. Taraftan kaç kaç.
Açayım mı vanayı?
Aç şimdi abi.
Dolaba mı saklanayım şimdi? Buraya gelecek.
Ha? Dolaba saklanmayacaksın. Bir tarafın bir yerin köşesine gir abi. Açtın mı sen vanayı?
Açtım. Geldi burada.
Doğru. Burada mı?
Yok. Ayak sesimmiş benim. Kendi ayak sesimden korkuyorum şu an.
Ben de öbür vanayı şimdi açıyorum. Ama sen gel, seni görsün. Sen gör ondan sonra açacağım.
Şu an gelmiyor buraya.
Gelecek şimdi.
Gelmedi. Geliyor.
Gördün mü bana söyle abi.
Sesi burada.
Geçti yanımdan gitti. Koridor dönsün, ben de yaldıracağım. Sen neredesin şu an?
Az kaldı.
Kör varlıktan kaçamadık, daha görevi tamamlayamadık. Ben yaldırıyorum.
Ha geldi mi senin yanında mı?
Geçti gitti.
Tamam sen yardır, koridora gir saklan abi. Koridordan çıktım benim o bak G'ye girdim bana söyle abi. Çıktım oradan.
Açtın mı vanayı?
E vanayı ben açtım. Geliyor mu?
Daha yok.
Çıktı mı peki?
Yok, göremiyorum şu an. Geliyor.
Ha geliyor abi, ben de bana sesi geldi.
Daha B'den çıkmadı.
Şimdi çıkacak.
Geldi B kapısında.
Tamam o çıkacak.
Ha. Geldi, senin yanına geldi. Biri yedi.
Gelsin. Ben zaten kapıya yakınım.
Biri dört. Biri yedi, biri dörde getiriyoruz. Biri dokuz. Bir, iki, üç, dört. Şöyle.
Odaya giriyor, odaya giriyor. Üstteki yazılara göre ayarla abi.
Biri yedi.
Yok sana doğru.
Hayır, yapamadım.
Ne yapıyorum? Mehmet abi G yedi bak. Benim çıktığım yer yedi.
Birini yedi yaptım.
B'de dokuz. Ay birini değil üstünde rakamlar yazıyor. Şeyler yazıyor, harfler.
Buradan nasıl ayrılacağım şu an?
Çeksen abi.
Tamam. Biri dokuz.
G yedi yapmışsın. B dokuz. Bak o dokuz değil ama. B dokuz. C kaç? C'ye bakıyorum.
C'ye bak. B, B kaçtı?
C dört. B dokuz, C dört.
G.
G yedi. G'yi yapmıştın zaten.
G mi yedi? Ben G'yi yedi yapmadım.
G yedi şu an.
Tamam, pardon. Ee, C kaç?
C dört. Varlık gelebilir hızlı.
üç.
Burada dokuzdu bak.
dört. G de dokuz.
İnşallah doğru yapmışsındır abi. Ha açılıyor. Açılıyor kapı abi. Bu görev bu kadar abi.
Bekle ses, bekle bekle ses yaptı bu kapı.
Kör varlıktan kaçın aç yapılmamış. Buraya yardır bana, ben yardırıyorum. Yardırıyor musun sen de?
Yaldırıyorum.
Yardırıyorum ne abi, koşuyorum. <laughs> Yorulacağım şimdi. Yoruldum. Geliyor mu acaba bilmiyoruz ha.
Kör varlıktan kaçın hayli tamamlanmamış. Aa kapı burada, asansör burada. Şuna bas. Gel gel gel.
Oh. Korku videosu ikinci serimizin sonuna geldik dostlar. Bugünlük bu görevi bitirdik.
Başardık.
Bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Emo.
Nice.
Nice.